Sabahın ilk ışıkları, Bafa Gölü'nün sularında gümüş bir tül gibi dalgalanıyor. Kamera yavaşça suyun üzerinden süzülüyor, gölün sessizliğinde sadece bir balıkçının küreği duyuluyor, karşımıza tarih çıkar, Kapıkırı Köyü. Göl kıyısına tutunmuş taş evler, binlerce yıl öncesinden kalma bir hikayeyi fısıldar. Çünkü burası bir köyden çok daha fazlasıdır. Antik Herakleia kentinin kalıntıları, evlerin arasına karışmış halde yaşar. Bir kadın, evinin önünde zeytin ayıklar. Çocuğu, elinde bir taş parçasıyla antik sütunların arasında oynar. Zaman burada akmaz, sadece yaşar. Gölün kıyısında yaşlı bir balıkçı, ağını toplarken, bizim göl sabırlıdır der. Gözleri göl kadar derin, sesi tarih kadar yumuşaktır. Yukarıdan bakıldığında Bafa Gölü, maviyle yeşilin birbirine sarıldığı bir tablo gibidir. Güneş batarken göl kızıl bir denize dönüşür. Kuşlar gökyüzüne yükselir, rüzgar taş duvarların arasından geçerken eski zamanların dualarını taşır. Burası Kapıkırı. Gölün kıyısında, tarihin kalbinde. Zaman burada asla bitmez.
Herkes tanıdık ama kimse selam vermez gibi. Bir his var içimde, gitmişsin de dönmeyecek gibi. Bugün hava bir farklı, sen bir farklı, bildik bir sokaktayım sanki. Herkes tanıdık ama kimse selam vermez gibi. Bir his var içimde, gitmişsin de dönmeyecek gibi. Bugün içimde bir sıkıntı var, sanki her şey yalanmış gibi. Yüreğim daralıyor, sanki gidecek yerim yok gibi.
Sabahın ilk ışıkları, Bafa Gölü'nün sularında gümüş bir tül gibi dalgalanıyor. Kamera yavaşça suyun üzerinden süzülüyor, gölün sessizliğinde sadece bir balıkçının küreği duyuluyor, karşımıza tarih çıkar, Kapıkırı Köyü. Göl kıyısına tutunmuş taş evler, binlerce yıl öncesinden kalma bir hikayeyi fısıldar. Çünkü burası bir köyden çok daha fazlasıdır. Antik Herakleia kentinin kalıntıları, evlerin arasına karışmış halde yaşar. Bir kadın, evinin önünde zeytin ayıklar. Çocuğu, elinde bir taş parçasıyla antik sütunların arasında oynar. Zaman burada akmaz, sadece yaşar. Gölün kıyısında yaşlı bir balıkçı, ağını toplarken, bizim göl sabırlıdır der. Gözleri göl kadar derin, sesi tarih kadar yumuşaktır. Yukarıdan bakıldığında Bafa Gölü, maviyle yeşilin birbirine sarıldığı bir tablo gibidir.
Güneş batarken göl kızıl bir denize dönüşür. Kuşlar gökyüzüne yükselir, rüzgar taş duvarların arasından geçerken eski zamanların dualarını taşır. Burası Kapıkırı. Gölün kıyısında, tarihin kalbinde. Zaman burada asla bitmez.
Sanki herkes tanıdık ama kimse selam vermez gibi. Bir his var içimde, gitmişsin de dönmeyecek gibi. Bugün hava bir farklı, sen bir farklı, bildik bir sokaktayım sanki. Herkes tanıdık ama kimse selam vermez gibi. Bir his var içimde, gitmişsin de dönmeyecek gibi. Bugün içimde bir sıkıntı var, sanki her şey yalanmış gibi. Yüreğim daralıyor, sanki gidecek yerim yok gibi.